Ladies and gentlemen,
Her şeyin konuşulduğu yerdesiniz.
ben Muhammed ve burası Uzun Life'ın Kısası.
Ben Barkın, Uzun Life'ın Kısası. Geçen hafta dünyanın küre olmayışıyla ilgili konuşmuştuk. Düz de olmayışıyla ilgili tabii.
Haha.
Geçen bölümü zaten dinlersiniz mutlaka bir ara. Ee, Uzun Life'ın Kısası Spotify'da. Ee, ve orada bahsederken bu dünyanın küre oluşundan, olmayışından, şeklinden saat sistemine de atıfta bulunduk. Dedik işte Magellan turunu yaptığı uluslararası saat sistemine bir vesile oldu bu.
Evet.
Aynı zamanda Mısır'da senin e, bulunduğun bölgelerde yaşamış ama kendisi Mısırlı olmayan bir bilim insanının dünyanın çevresini hesaplamak için güneş saatlerini kullanmasından bahsettik.
Evet, şimdi bir kere zamanın o kadar önemli olduğu bir dönemden bahsediyoruz eski Mısır'da.
Hı hı.
E, takvimin falan da gelişmiş olduğu zamanında güneş sistemi kullanıyorlardı. O da e, çok basit bir anlatımla şu şekilde diyebiliriz. Düz bir düzlem var.
Hı hı.
Üzerinde dikey duran işte bir çubuk da diyebiliriz. Günün değişik saatlerinde bu çubuğun gölgesi ve gölgesinin uzunluğu değişiyor. Onun üzerinden zaman hesaplıyorlar.
Hı hı.
Bu adam da şey yapmış. Çok böyle e, büyük bir yapı, dikey bir yapı diktirdi.
Hı hı. Sütun gibi bir şey yani herhalde.
Aynen işte ülkenin iki farklı yerinde.
Aynen.
Sonra işte aradaki e,
Açı farkından mı, o uzunluk farkından mı gölgelerin?
ya je- coğrafik coğrafik olarak aradaki mesafeyi
Evet, biri As Asvan mı, Aşvan mı oradaydı. Biri İskenderiye'de.
Asvan'da bir İskender'iydik.
Hı hı.
İşte aradaki mesafeyi bir de e, bir günün aynı saatinde iki gölgenin arasındaki uzunluk farkına da bakıyor. Sonra işte e, oradan eğer dünya küre ise işte aradaki açı falan filan çok uzun bir olay.
Ya tabii. Yani aslında olay tamamen şuna dayanıyor.
Ama
Dünya güneşin etrafında döndüğü için otomatikman güneşin geliş açısı dünyanın her yerinde farklı oluyor.
aha, yani ve gölgenin uzunluğu da dolayısıyla da farklı oluyor.
Değişiyor. Mısır'da işte tam ekvatorun birazcık kuzeyinde kalan bir ülke olduğu için tam olarak aslında şu an bizim kullandığımız saat sistemi var ya, dönüyor hani yelkovanı var, saati var.
Hı hı, hı hı. Evet.
İşte tam olarak o saatin dönüş hizasında bir dönüş yakalıyor o gölge. Şu an günümüzdeki saatlerin de sağa doğru dönmesinin sebebi o. Çünkü o güneş doğudan doğduğunda kuzey yarımküredeki Mısır'a geliş açısından dolayı sol tarafa düşüyor gölge.
Hı hı.
Ve ondan sonra yukarıya ve sağa doğru hareket ediyor.
Evet.
Ve bu mantıkla şu an dünyadaki tüm saatler bu mantıkla işliyor. Peki burada bir gariplik var, fark ediyor musun?
Evet, çok mantıklı.
Geçen programda da böyle bir dokunmuştum. Ya ilk saat güney yarımkürede bulunmuş olsaydı?
<laughs> O zaman zaman tersten dö- şey yani saat tersten dönerdi.
Sağdan, evet, aynen öyle.
Ha şöyle bir şey de bulunmuş söylemiş oldun. Yani mantık olarak eski Mısırlar ilk saati buldu ve ilk saati e, bizim atalarımızın buldu.
Hı hı. Aynen öyle. Eski Mısırlılar değil, bulan kişi bulan kişi Yunan bir kere. Bulduğu yer Mısır. <laughs> Bulan insan Yunan canım.
Hayda. Ne alaka?
E, nasıl ne alaka?
Hocam öyle bir şey yok.
E, isminden belli bir kere.
Hocam sapıtıyorsun şu an.
<laughs> Peki, peki tamam öyle olsun. Seni mi kıracağım?
<laughs>
Seni mi kıracağım?
Tamam ya, Mısırlı olsun.
Bizim atalar bulmuş.
Sen, senin atan olsun, deden olsun ya.
Ben buldum ya.
<laughs> Tabii o bölgede başka saatler de bulmuşsunuz. İşte e, su saatleri var.
Evet.
Tam olarak nerede bulunduğu bilinmeyen bir mum saati durumu var.
Mum saati sanırım eş zamanlı bir şekilde ya aynı dönemde Çin'de bulundu.
Yani onun pek kanıtı var mı bilmiyorum da hani olay şu, orada mum belli bir saat yanacak şekilde ayarlanıyor.
Mum eriyor.
İşte bir saat yanacak şekilde. O mum söndüğünde hemen diğerini yakarsan otomatikman saat geçişini hesaplamış oluyorsun.
Ben sanki o biraz stopwatch mantığı gibi geldi. Yani stopwatch neydi?
Ne gibi? Saati durdurmak, stopwatch.
St- Hayır hayır.
Ha, anladım. Kronometre gibi bir şey.
Ha, kronometre tarzı. Ya mesela atıyorum ben bu mumun bir saatte tamamen eriyeceğini varsayıyorum.
Aha. Tabii bir de şey çok kötü.
Yakıyorum.
Düşünsene eski meslekler. Sana veriyorlar bu görevi, diyorlar ki sen her gün gideceksin oraya, o mumu yakacaksın. E sen de uyumayı çok seven bir adamsın şimdi. Sen, sen o gece kalkmadın, o mumu yakmadın, tüm ülkenin otomatikman saat sistemini çökertmiş oluyorsun.
<laughs> Bir de zekalık yapıp şey yaparım. Mumun en alt kısmına benzin ve yanıcı bir madde koyarım. <laughs> Ateş oraya kadar geldiğini <laughs> Yok abi, ben de bana zamanla ilgili hiçbir görev verilmesin.
Tabii binayı patlatırsam saat sistemi çözülür diyorsun. Gerçekten ya hani
<laughs> Hayır. Şimdi yanlış bir anlaşılma olmasın.
<laughs> olmasın.
Dinleyicilere yanlış bir imaj vermeyelim.
Vermeyelim.
<laughs> Ben zamanın önemini çok yani de- değer veren bir insanım aslında.
<laughs> Tabii ki.
Ama ve lakin birazcık umursamaz da bir insanım. O yüzden çok da disiplinli olduğum söylenmez.
Ama yani bunu yapmamız lazım.
Ki podcast'ın
Hadi sürükleyeyim seni durumunda da direnmiyorsun.
ha
Hani ben seni sürükleyeyim durumunda yok ben gelemem de demiyorsun. Aa, gidilecek miydi?
ha ha aynen bak işte tam da buna atıfta bulunacaktım.
Neyse, konuyu tekrar getiriyorum. Getirmiyorum.
Tam da buna atıfta bulunacaktım. Bu podcast'ın devamlılığı aslında senin sayende birazcık oldu.
E, Te- teşekkür ederim ya.
Barkın birazcık asker evinden geldiği için çok disiplinli bir.
Ya şey durumu da var. Hani başlamamıza vesile olan insan biraz da sensin burada.
Evet evet.
Hani ben de elimden geldiğince bir şekilde devam ettirmeye çalışıyorum.
Eyvallah. Anlaşmış olduk.
Aynen. Öyle pazarlık yaparcasına el sıkıştık.
Elini sıktım. Adamsın.
Konumuza hemen geri dönüyorum. Şimdi dedim ya, ya güneş, hayır. Ya güneş saati güney yarımkürede bulunsaydı. O zaman saat tersine dönerdi.
Hı hı.
İşte güney yarımküredeki bir ülke. Bolivya, Güney Amerika'da.
Tamam.
Demiş ki ya bu kuzey yarımküredekiler teknolojinin yönünü belirliyor diye, saat diye bir şey icat ediyor diye neden biz sağa doğru dönen saat kullanıyoruz? Sola doğru dönsün bizim saatimiz. Ben Robert mezun olduğum için bundan sonra saatler sola dönecek.
Oğlum <laughs> ne <laughs> ne oldu?
<laughs> Hani böyle böyle trip Bolivyalılar böyle triplere girmiş, tamam mı?
Ne oluyor lan?
Ve sonuç olarak Bolivya'da şu an La Paz Kongre binasının üzerinde Güney Yarımküre'de olması nedeniyle sola doğru dönen bir saat var.
Ama şöyle bir mantık yürüttüm abi. Şimdi bizim sayılarımız da soldan sağa doğru gidiyor. Yani bir, iki, üç, dört vesaire.
Siz bir de sağdan sola doğru yazıyorsunuz.
Bu Arapçada. Evet, şimdi şimdi burada değinebiliriz.
<laughs> Neyse, benim aklıma o geldi anlık olarak.
Evet, aslında mantık olarak ama mesela yani sayılar da o tarafa doğru gidiyor.
Sayılar da o tarafa doğru gidiyor ne demek ya?
Yani mesela biz yazarken bir Birin sağında iki, ikinin sağında
Evet. E tamam işte sağa doğru dönüyor işte yine.
saat.
E saatte de işte bir yazıyor, iki yazıyor. Sağa doğru döndüğünde sayısal olarak ilerlemiş oluyor.
Tamam işte ben onu diyorum. Yani ha, ku- aynen o oradakiler birazcık mantıksızlık mı yapma?
Ha tamam, Kuzey Yarımküre'nin lehine çalışıyoruz yani şu an. Ya mantıksızlık durumu değil aslında. Tüm dünyada böyle kullanılsa bize şu an kullandığımız çok garip gelirdi. Ama orada şöyle bir durum var. Hani Bolivya'dakiler demiş ki bu tamamen sömürgecilik eseri bir şeydir. Biz neden tüm dünyaya boyun eğelim? Böyle bir işe girişmişler ama bahsetmiştik ya bölümler önce.
Hı hı.
Hani Türkiye'de bu hafta sonu sistemi geldikten hani sonra Türkiye'de bu hafta Türkiye'de bu hafta sonu sisteminin gelme nedeni ticari ilişkiler bakımından uyum sağlamak diye.
Gelmeden önce. Hı hı.
Şimdi sen saatleri komple terse döndürünce dünyanın geri kalanından soyutlanmış oluyorsun. Bu yüzden Bolivya'daki birçok insan demiş ki "E biz böyle dünyadan geri kalıyoruz.
Evet.
Hani bizde zaman tersi doğru akıyor muhabbeti yapmışlar. Hani zamanda geri gidiyoruz, kötüye gidiyoruz gibi. Ama yine de böyle bir şeye kalkışmışlar yani çok ilginç geldi bana, bahsedelim istedim.
Peki ülkenin genelinde kullanılan saat bu şekilde mi?
Ya benim araştırdığım kadarıyla sadece kongre binasının üzerinde öyle bir şey var.
Ha.
Ama hani insanlar ne bileyim şu an deseler ki sana saat bundan sonra sola doğru dönecek.
Tamam.
Sen evindeki saati atar mısın çöpe?
Ya.
E yani
Çünkü aynı saat hani saat bir mesela ikiye gelirken ha soldan geldi ha sağdan geldi.
aynen öyle. E, ay- aynen öyle. Aynen öyle. Ya bir de hani şöyle bir durum da var. İnsanların bu kadar büyük alışkanlık sahibi olduğu bir şeyi değiştirmek için bu, bu kadar köklü bir değişim için büyük bir olay yaşanması lazım. Hani kongrede toplanıp ben Robert mezunuyum bundan sonra sola dönecek demekle olmaz yani o.
Aynen. Çok da radikal ani kararlar almamalıyız sevgili Mili.
<laughs> Yok canım alınır da yani hani ne bileyim bir anda saat sistemini değiştirmeyelim ülkenin.
Yani o, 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 o tarz radikal kararlardan bahsediyoruz.
<laughs>
Almamalıyız bence.
O zaman bir Dursun Zaman dinleyelim. On rekla- reklam reklam diyordum bak az kalsın.
Aynen öyle. Buna göre.
Ee, müzik arasından sonra sizlerleyiz.
Evet, ladies and gentlemen geri geldik. Sen Dursun Zaman dedin şarkıya ve bölümün ilk kısmında bu görev bana verilirse ne yapardın? Şu an düşündüm ben herhalde zamanı durdururdum abi.
E, yani işte onu diyorum. Hani mesela ben seni arardım.
<laughs> Kim uğraşacak her gün bir mum yakmakla?
Hani Muhammed mumları yaktın mı abi? Hangi mum abi ya falan gibi bir <laughs> cevap alırdım büyük ihtimalle.
Yaktın mı? Ha yakılması mı gerekiyormuş?
Ben mi yakacaktım onları?
<laughs> Arda Güler gibi oldu. Ben mi yapacağım abi? <laughs> Ben mi abi? <laughs>
<laughs> Ya bu zaman bir de hani çok hızlı akıyor.
Evet.
Hani bu birazcık göreceli bir durum. Hani Einstein'ın izafiyetine kadar gideriz, gerek yok.
Evet.
Hani sonuç olarak zaman çok hızlı akıyor ve yoğun olunca daha da hızlı akıyor. Ve biz de şu aralar çok yoğunduk ve senin de gerçekten çok saçma olaylar yaşıyoruz.
Evet.
Mesela Muhammed şu an Fransa'ya gitmek üzere böyle bir hazırlık yapıyor.
Saçma olaylar yaşadık.
Orada geçirecek yazı. Ve o yüzden belli belgelere ihtiyacı var tabii ki. Onları ayarlamak için yoğun bir çalışma içerisinde. Bir de Muhammed'in de ait olduğu bir diş hekimliği grubu olarak farklı bir yoğunluk içerisindeyiz. Birimiz bir şey unutuyor, diğerimiz bambaşka bir şey unutuyor. Birbirimizin arkasını topluyoruz. Yani Zaman çok hızlı geçti ama bu sene daha bitti yani.
Geçen vize merkezine gideceğim diye ödevimi siz verdiniz.
Mesela, mesela bir de hani şöyle bir şey var.
<laughs>
Muhammed bana geldi dedi ki hani abi hani ödevi hani böyle böyle ben konuştum asistanla hallettim diye. Ben de aa dedim, benlik bir şey yok o zaman. Ondan sonra geri aradık, siz teslim etmeyecek miydiniz diye. Öyle değişik bir gündü o gün. Hani sonuç olarak varmak istediğim yer hani sene başladı, sene bitiyor.
Aynen öyle.
Bu arada birçok program da yaptık. Hani bu sürecin nasıl geçtiğini de asla anlamadık.
Ve zaman hızlı geçiyor derken burada da duyurumuzu yapalım. Bu bölüm bizim sezonumuzun son bölümü.
Evet.
Çünkü yaz geldi ve biz artık okullar bittiği için artık evlerimize gitme zamanı.
<laughs> Git asla da evlerimize gitmiyoruz bu arada.
Artık buralardan uzaklaşma <laughs> zamanı geldi diyebiliriz.
<laughs>
Açıkçası hızlı bir şekilde bu bir sezonluk podcast macerası yorumlayalım istiyorum. Çünkü bizim için yeni bir tecrübe. Sen önceden içerik üretiyor muydun?
Yani her şey bir içerik üretimidir. Bu anlamda bir içerik üretmiyordum ama tabii ki. Yani ne bileyim resim çiziyordum.
Hayır hayır.
Hani
İçerik üretimi birazcık da modern şeyinden bahsediyorum.
<laughs> ha, sosyal medyaya falan tabii tabii ki hayır canım.
Sosyal medya işte ne bileyim. Benim önceden vardı ama birkaç başarısız ve ciddiye almadığım birkaç tecrübem vardı.
Hı hı.
Ee, ama zamanından, o zamandan beri hep podcast yapma hedefim vardı. Hede- he- hayal diyebilirim aslında çünkü hedef değildi.
Hı hı.
Ee, ve yaptığımız aslında çok mutluyum ya. Yani zorlu bir süreçte sınavdan kaçıp işte ne bileyim sınava on dakika kala okula koşa koşa gittiğimiz günleri hatırlıyorum. Şey hatırlıyorum ama birazcık da arkamızdan iz bıraktık gibi duruyor. Yani şu an mesela atıyorum yapmamış olsaydık yaza gidip arkamızda hiçbir şey yok.
Ya
Ama arkamızda koskoca on yedi bölümü bıraktık. Bununla birlikte.
benim için gerçekten çok duygulu bir bölüm. Çünkü dediğin gibi yani böyle bir şey aklımda her zaman vardı ama hiçbir zaman böyle bir fırsat bulamamıştım. Zaman bulmak da problemli bir şey. Yani dediğimiz gibi hayat koşturmacası var, ödevi teslim etme durumu varken gidilen vize görüşmeleri var. Yani hani böyle şeyler yaşandığı için aynı anda bu radyoda bulunmak çok güzel bir duygu. Bir yandan hani arkadaşlarımız da bazen diyor hani çok yoğunuz, uyuyacak zaman bulamıyoruz. Siz bir de radyoya mı gidiyorsunuz diye.
Evet, bir de bunun arka planda planlaması, yapması.
Bir de hani sadece o da değil. Mesela saat sistemi. Şimdi mesela saat sisteminde ilk saatin Mısır'da olduğunu, bunu yapan insanın çalışma prensibini bilirsin belki.
Hı hı.
Ama bazı küçük bilgiler oluyor. O küçük bilgiyi bulmak, o ayrıntıyı elde etmek için araştırma yapman gerekiyor.
Tabii aynen öyle.
Okuldan radyoya koşarken yolda telefondan okuduğumu biliyorum yani.
<laughs> Daha az önce yaptığımız bir şey. Ben mutluyum ee, bunu yaptığımız için.
Ben de çok mutluyum. Seninle beraber yaptığımız için de ayrı mutluyum.
Eyvallah. Vallahi bir el sıkışalım.
Aha. Çok güzel bir sezondu bizim için.
Aynen güzel bir ses oldu.
Dinleyen herkese de çok teşekkür ederiz.
Yani artık önümüzdeki sezonlarda görüşmek üzere. Önümüzdeki sezona bambaşka fikirlerimiz de var yani.
<laughs> Biraz şey yapmış gibi olduk. Ee, işte YouTube'da yüklüyorlar ya, bu benim son videom.
Ya bu benim son video.
Ve gidiyorlar ve artık sonu böyle hüzünlü hüzünlü.
<laughs>
Hüzün falan yok. Yani bir tatile gidiyor. Ben şahsen mutluyum.
Ben, ben duygulanıyorum.
Tamam işte ben de çok da neyse eh, kurtul- kurtulduk demiyorum.
<laughs>
Severek yaptığım bir şey ama mutluyum yani. Yaz tatili geldi. Okul artık bu dönemin sonuna geldi.
Aynen öyle.
Şükürler olsun. Şükürler olsun.
O zaman e, bilimin yolundan vazgeçmeyin. Her boş vaktinizde bir şeyler öğrenin. Biz de bir şekilde burada konuşup bunu yapmaya çalışıyoruz aslında. Hani yirmi dakikada iki geyik yapalım, bir tane bilgi sıkıştıralım. Hem kendimiz bir şey öğrenmiş olalım, hem dinleyecek olan kendine bir şey katmış olsun.
Hı hı.
Hani bu minvalde aslında hani herkesin kendi kendine de elde edebileceği bir şey bu. Bilimin yolundan şaşmasınlar. Ne diyelim ki başka?
Eylül'ün sonuna kadar yokuz.
Hı hı.
Sezonun başlaması Eylül'ün sonu, Ekim'in başı olacağını tahmin ediyorum.
Hı hı.
Ama o süre zarfında tabii U L K ailesi olarak boş durmayacağız.
Evet.
Instagram sayfalarımızı ve sayfamızı, sayfalarımızı yok.
<laughs>
Sayfamızı ve sosyal medyayı takip edin. Orada reels'ler, şeyler, belki bir sürü planımız var aslında biz bununla ilgili.
Tabii. Hı hı.
Yine içerik üretiyor olacağız ama radyo veya işte Spotify olarak artık bu kadar.
Bu arada F M yüz nokta sekiz ve Power App'te varız. Ee, ve oradan da bizi dinlemeye devam edebilirsiniz. Her salı saat on birde yine bölümlerimiz olacak radyoda.
Aha, eski bölümlerimizden tekrarlar veriliyor olacak.
Aynen öyle.
Spotify'dan bildirim almayabilirsiniz çünkü artık yükledik tüm bölümleri.
Evet.
Ee, merak ederseniz girip bir daha dinlersiniz sevgili dinleyiciler.
<laughs> Ah.
<laughs> Evet, bu kadar.
Peki bu seneyi nasıl değerlendiriyorsun? Kendimize de bir anı konuşması bırakmış olalım. Hani bundan beş yıl sonra dinleyip vay be diyeceğimiz bir şeyler. Sesli günlük gibisinden.
Sesli günlük. O zaman dürüst olsun.
Tabii ki, tabii ki sonuna kadar. Ne zaman olmadık ki?
Ee, sen hazır mısın? Ben biraz düşüneyim.
Tabii ki hazırım. Ya sesli günlük olarak e, o kadar da mükemmelliyetçi olmaya gerek yok diyebilirim.
Şöyle, e, ben çok şey öğrendiğimi fark ettim ve hani derler ya, ne kadar çok öğrenirsen o kadar da cahil olduğunu fark ediyorsun.
Aynen.
Bu yolculuğa, ha ha bu aynen.
Tek bildiğim hiçbir şey bilmediğim muhabbet.
Bu yolculuğa başladığımız ilk zamanlarda ben e, o çok iyi yaparız falan diye düşünüyordum. Sonra birkaç ilk birkaç denememiz çok başarısızdı.
Hı hı.
Ee, biz ilk kaydı yayınlamak için önceden iki ay mı ne kayıt aldık. Demolar falan filan. Daha sonra işte düzeltmeler gibi. Ee, okul düzeyinde de gelişme kat ettiğimi görüyorum ama fakat çok gelişmesi gereken şeyler var. Yani hem hem podcast için hem de e, bireysel hayatım ve yaptıklarımız için daha iyi bir planlama yapılabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle ikimiz için de doğru yani.
Bu yani tam bireysel anlamda bunu demek istiyorum diyecektim.
Hı hı. Ama ikimiz için de doğru yani. Beni de <laughs> katabilirsin oraya.
<laughs> Ee, ama sonuç olarak tabii bir adım atmak en zor aşama olduğunu düşünüyorum ve hani buna adım atmış olmak, artık e, bir ekiple birlikte e, bir yöne doğru ilerliyor olmak çok güzel. Ekibimiz her geçen gün büyüyor. Bizde e, radyo ekibi var. Bir de kendi ekibimiz de var. E, sosyal medya ile ilgilenen, işte işlerimizi halleden bir ekip.
Hı hı.
Onlara da buradan selam olsun. Bu yolculukta bize ortak oldukları için.
Kesinlikle. Aynen. Buradan bir Melacar'a selam gitsin mesela yani.
Aynen. Mert'e de selam gitsin ve e, bilgisayarın arkasındaki Kadir abiye selamlar gitsin.
Buradan evet. <laughs>
Ee, benden bu kadar. Yine veda konuşması yaptık. Yine uzun ya.
Evet evet, bu ta- tam olarak şunun gibi, bu e, skeç sunma usulleri olur tiyatroda.
<laughs>
Mesela sen bir skeçten önce çıkıp skeci sunarsın. Ama orada o skeci anlatmaman gerekir.
Tamam.
Yani skecin içeriğinde ne olacağı izleyenlere sürpriz olmalıdır. Ama sen aynı zamanda insanları onu hazırlamalısındır. Mesela içinde bebek geçecek bir skeç oynanacaksa sen orada çocuğu olacak biri var mı diye sorup oradan birazcık konuyu açarsın ve bambaşka bebekle ilgili bir skeç çıkar ortaya.
Ha.
Ama biz şu an sürekli şey yapıyoruz, hani skeci anlatıp hadi bakalım izleyelim yapıyoruz. Olsun ya.
Olsun ya.
Bunlar hep anıdır, tecrübedir, keyiftir.
Aynen öyle.
Hani bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz tüm sezon boyunca. Elimizden geldiğince bir şeyler anlattık.
Aha, aynen öyle. Neyse artık bu sefer e, uzun bir veda olacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Başka ekleyeceğim bir şey varsa o zaman Uzun Life'ın kısası.
Yok hocam, ekleyeceğim bir şey. Bitti.